Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Özellikle like atmayı unutmayın. Ee, bugün Minecraft serisi başlatacağız. Zaten biliyorsunuz. Seriyi girelim. Ağaç çıkmadı, lanet olsun. Hmm, Gidelim hemen. Ee, arkadaşlar Minecraft'ta hile yapacak gibi bir şey düşünmüyorum. Niye vur? Ya bir gel. Öl ya öl. Kız şuraya gitmeyi düşünüyorum, bir dakika. Hemen crafting table'dan Evet. Bu arada <clears throat> daha birinci bölümdeyiz. Birinci seri bölümündeyiz. Gelecek, daha çok beğenirsiniz. E, bu bölüm birazcık sıkıcı olabilir ama eğer beğenip diğer seriler çıkınca siz beğeneceksiniz. Diğer seriler çıkacak ve o zaman çok aksiyonlu olacak oyun. E,